Hepinize selamlar. Bu videomuzda artifact farmı yapacağız. Şu anda haritada görmüş olduğunuz üzere yıldız işaretli olanların hepsi eserlerin bulunduğu noktalar. Ancak şunu da belirteyim. Sonuçta resin harcamadan bunları günlük olarak toplayabildiğimiz için bunlardan en yüksek 2 yıldızlı elde edebiliyorsunuz. Yani benim şu ana kadar en yüksek elde edebildiğim 2 yıldızlı, belki 3 yıldız da çıkıyordur. Hani şansa bağlı bir şey bu sonuçta. Ama yine de en az 20.000 eser puanı elde edebiliyorsunuz sadece bunları toplayarak. Ve bazıları 24 saatte bir, bazıları server resetlendiğinde, yani günlük olarak resetlendiğinde gece saat 4'e ulaştığında tekrardan aynı yerde çıktıkları için siz bunu 24 saatte bir yaparsanız sizin için daha iyi olabilir. Bu sayede eksiksiz bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Biz bu aşağı kısımdan başlayacağız. Aşağıdan yukarı doğru gideceğiz. Daha sonra sağ tarafa doğru gideceğiz. Bunların hepsi Liyue bölgesinde bulunuyor. Hadi o zaman bulunduğumuz konumdan başlayalım. Tabi videoyu bu andan itibaren birazcık hızlandıracağım. Arkaya da müzik ekleyeceğim çünkü öteki türlü hiç yavaşlatmadan bu videoyu size izletmeye kalkarsam bu yaklaşık 18 dakika sürecek. O yüzden hiç gerek yok. Videoyu olabildiğince kısa tutalım ki herkes bu videoda asıl amacına ulaşabilsin.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus.
Can't forget. I've been thinking too much lately. I just need
En çok eserin bulunduğu konum burası. Buradan bayağı bol bol toplayabiliyoruz. En ihmal etmemeniz gereken yer burası. Buraya mutlaka uğrayın. Ve yerin altında olduğuna dikkat edin.
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Leave me here, you were never good enough. Won't change a thing now that we never trust. Don't you say a word, 'cause I've heard it all. You were just pain when you felt it all. Oh. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's irreversible damage done. The thrill is gone. Ooh, baby, I know one like you. You chose to keep the truth inside. Ooh, baby, gave my all to you. All you did was tell me lies. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's irreversible damage done. The thrill is gone. Thrill is gone. Once you leave me, it's over. No turning back, not today. Don't you come running back now.
I'm not a home for the shame. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's
Ve alacağımız sonuncu eser de bu kısımda bulunuyor.
Ooh, baby, blame no one but you. You chose to keep the truth inside. Ooh, baby, gave my all to you. All you did was tell me lies. Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's irreversible damage done.
Ve bununla beraber de haritamızda bulunan tüm günlük eserleri toplamış olduk. Ve artık rahat bir şekilde bunları isterseniz moraya dönüştürebilirsiniz, isterseniz de eser puanı olarak kullanarak da eserlerinizi geliştirebilirsiniz. Bunlar sayesinde hadi kazandığımız puan ne kadar oluyormuş bir bakalım. Üstümde hiçbir yıldızlık ve 2 yıldızlık yoktu. Onların hepsini harcamıştım bunu gösterebilmek için. Ve şu an bakıyorum. Gerçekten oldukça fazla bir yıldızlı eser topladık. 2 yıldızlı maalesef pek bir şey çıkmadı ancak sırf bunlar bile 20.000'in üzerinde eser puanı kazanmanızda yardımcı oluyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video işinize yaramıştır. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.